Herkese merhabalar. Kanalımıza, videomuza hepiniz hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan merhabalar.
Evet. Çok ıı, uzun bir ara verdik. Tabii bazı sıkıntılar yaşadık. Onlarla dolayı video da çekemedik. Editleyemedik de. Aslında video çektik ama editleyemedik.
Evet, parça parça tam e, bütün oluşturamadık yani.
Evet. Ben yandım. Bir yanık tedavisi gördüm. Sonra kayınpederim rahatsızlandı. dört dört buçuk ay bir rahatsızlık süreci oldu. Ve kendisini kaybettik. O yüzden çok üzücü ve yoğun bir zaman geçirdik. Mekanı cennet olsun. Allah merhametiyle muamele eylesin. Bu sene bahçeyi ekiyoruz. Bunlar Hatice ablanın tohumları. Böyle iri bir fasulye, uzun ve iri bir fasulye şu şekilde. Onların tohumlarını çıkarıyorum. Bismillah dedik, başladık. Evet şöyle. Şimdi bunları şu sıraya ekeceğim. Allah nasip ederse bak şöyle şu iki sıraya fasulye. Yo, yanlış oldu. Şu iki sıraya fasulye ekeceğim. Şu sıraya salatalık ektim. Kornişon ektim. Şuraya da bir sıraya mina salatalık ektim. Domatesleri ektim. Gel bak ben sana göstereyim. Bu sene o kadar fazla domates yetiştirdim ki ama İstanbul'da yetiştirdim. Hiçbiri olmadı. Yani otuz tane oldu saksıya ektiklerim. Ee, buraya ektiklerim çok güzel. Mina birazdan size gösterecek. Buraya ekmiş olduğum domatesler, çeriler.
Hı.
Onları haftaya Rabbim nasip ederse ekeceğiz. Bunlar Mina. Şunlar.
Bir saniye, yanlış bir yerlere basmayayım da.
Yok hayır, buralar ekili değil.
Heh, tamam.
Şu sıra hep bizim yetiştirdiğimiz domatesler.
Bir saniye.
Şu X. Yani ben bu sene karışık yapmadım.
Bu sıra.
Bu sıra Yalova'dan aldıklarım.
Sıra sıra. Tamam.
Şu sıra İstanbul'dan aldıklarım.
Tamam.
Şunlar Yalova'dan aldıklarım. Pat Yok patlıcanlar.
Domates mi? Heh.
Bunlar Bolu ve İstanbul'dan aldıklarım. Bunlar da yine Yalova'nın.
Biberleri.
Bu sene böyle bir Yalova, Yalova'ya gittim ve Yalova'dan aldım.
Yalova'ya kaymışız bir.
O yüzden bakalım Rabbim nasip ederse, olursa.
Frenk üzümünün yine maşallahı var valla.
Mina sen o ektiğimiz çerileri de göster. Bak burada ne kadar güzel oldular. Ya ama buraya ektiklerimde gerçekten oldu. Mina.
Ney?
Şey domatesler sen de biliyorsun.
Evet, bu, burayı seviyorlar.
Orayı göstermen lazım. Ya sevmekle alakalı değil. Bu sene burada oldu. Rabbim öyle nasip etti. Onları muhakkak göster, çok güzel.
Tamam. Frenk üzümünü yine geliyoruz.
Nasıl ekiyorum? Gel Mina.
Bir saniye.
Bu sene var ya.
Valla bakayım bir içeri doğru da maşallahı var.
Mina.
Efendim.
Bu sene
Hı.
Bu sene e, çok fazla toprak attı Berkay, Berkay amcam.
Evet.
Berkay sağ olsun bu sene benimle çok uğraştı. <laughs> Ve Berkay buraları böyle çapa makinesiyle de çapaladı sağ olsun.
Ay.
Allah razı olsun. Şimdi ben de evet onları da editleriz.
Onun da videoları var zaten.
Şimdi bir müsaade et bana bir. Ben şuradan taşı alayım.
Bir saniye.
Bak şöyle yapacağım. Şöyle yapıyorum. Aa, bu sene şöyle yapacağım Mina fasulyeleri.
Allah.
Şunlar şuraya atayım. Böyle fasulyeyi buraya ekeceğim.
Yine mi fasulye ben?
Yine fasulye, fasulyeyi çok seviyorum ama Mina fasulye sevmiyor.
Ya fasulye yemesini seviyorum ama toplaması o kadar dertli bir şey ki. Yani
Fasulyesi var. Fasulyeyi toplamayı dert ediyor. Eken var. Hazır sulanıyor.
bunları neden böyle bağladın anne?
Bunları çünkü toprak çok gelince mecbur kaldım bunları bağlamaya. Bunları telle bağlayacağım.
Hmm.
Dayınla biz. Dayın da çok uğraştı. Bizimle birlikte o da
Herkesi çalıştırdık yine.
var ya, herkes çalıştı. Yani ellerimiz su topladı. Sağ ol Berkay. Vay. Kameramanım. Sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Seni ünlü yapacak. Sen ne yaptın?
Günaydın. Oh, biz yine geldik pazara. Ama pazara gelmeden önce tarım kooperatife uğradık. Annem şimdi onları arıyor. Arabada yedek anahtarı kalmış arabanın. Onu koymaya geliyor, gidiyorum arabaya. Ben bunu arabaya koyduktan sonra nasıl kilitleyeceğim acaba kapıyı? Biz bunu hiç düşünmedik. Bir dakika <laughs> ben bir gideyim annemin yanına tekrar.
Bak ben sevdiğim için böyle şeyleri.
Çıkrığını çekeceğim.
Şey, halı.
Bu ipi ipi yapıyorsun değil mi bununla?
Bu yünün hani dokuma şeyleri var ya.
Hı.
Dokuma dokunurken bundan, nerede bunun ucu vardı? Şu kolunu çeviriyorsun, buradan tutup sararsın. Böyle böyle.
Hmm.
Yani bunun büyük versiyonu var.
Ay çok güzel.
Bu da çift
He sen küçük süpürgeleri de bu arada şey yapacaksın.
yapıyorum. Sana bir tane yapayım. Bakalım beğenecek.
Şş.
Bu da şey, çift sürerken öküz kafalarını koyuyorsun ya.
Ha, yukarıda görmüştüm ben bunu şeyde.
Vardır bu şey.
Minyatürü.
Evet. Ben sevdiğim için kaynımı yapıverdi.
Çok güzel. Kaynın? Ben bilmiyorum.
Şeyde, Kökez'de.
Kim senin kaynın Gökes?
Mustafa Bağışlar'da.
Hem
Kayınvalidem oradan evliydi. Kız dağınık yerleri çekme şekerim.
dağınık yerleri çekmiyorum. Güzel yerleri çekiyorum bak.
Bak çantalarımı.
Evet, çantalarını göster.
Bunları ördürüyorum.
Ay maşallah kız, ne kadar çok yapmışsın.
Yok, bunları ördürüyorum şeker.
Ay, sen öyle. E sen ben çanta yapıyorum dedi.
Ben başka çanta yapıyoruz biz. Tığ işi işte, şiş işi.
Aa, evet bana şey kim yaptı biliyor musun bundan? Kızlara. Şükran teyze yaptı hediye.
Yapar. Ona da ördürmüştüm üç yıl önce.
Öyle mi?
Ve
Ay şu, şuna bakayım, şu mor.
evet.
Desenlerin, ay bir de küçücük şey var. Bu bozuk paralık mı?
Ha. Yok be, aksesuar işte.
Biliyorum da işte. Ay çok güzel maşallah. Hala ördürüyor musun? Bu çiçekleri.
Evet. Yonca yapıyor. Eskiden artık Eslem oynuyor oynuyor.
Ay maşallah.
Şey bunlar ya, hani şu bizim bayramlarda süs yaptığımız neydi?
Şey ne kağıdıydı? Ee, siz okulda kullanıyorsunuz.
Ne kağıdı? Seher gelsin.
Ay.
Ay ne güzel. Bizim bir üye daha geldi.
Burası Satı ablanın, komşumun.
Gel Elticiğim, girsenize.
Böyle bu dükkanda ürünlerini satıyor ve gösteriyor.
Güzel, şuraya koyalım.
Beceriklidir kendisi. Maşallah.
Neden?
Çoğaltmışsın sen burada şeyleri biraz.
Ne dedi?
Bana biraz fazla gibi ki aynı mı?
Her şey
<laughs> Fazla.
Yok, iplerim var. Hatta yarısı da kilim kursuna Eslem götürdü. Eslem orada kilim yapıyor.
Hani o nerede?
Bolu'da
Tatilde.
Gelmemiş.
akşam ne ağladı senin için.
Niye?
Gelmeyecekler onlar. Beni aradı dedim ama.
Allah. Satı şeyini unutmuşsun.
Ben bir fotoğraf çektim zaten. <laughs> Berkay abinin. Seninki böyle değil. Bizimki buraya. Bak nasıl parçalar gördün mü sizin parçalayamadığınızı? Bak
Ya.
bir şey olmaz. Tabanına iner o. Bir tane gidecek ya.
Hmm.
Rabi abla yine kendim belledim bellemedim. Her sene her sene iki milyar, üç milyar para veriyor. Bizimkilerin bile vermiyor. Adeta bak bak adımı aldı. Ninenin olduğuna inanmıyorlar bile hazinenin. Bizim
Git.
Adı veririm seni makinenin önüne.
Sen bana kızıyordun bak ya kaynak çiğnemiyor.
<laughs>
Kim?
<laughs> Sen bana kızıyordun bir şey olur dedi.
<laughs>
<laughs> Çiğneyecek mecbur. Bak şimdi iyi kabardı. İkinciye üçüncüye iyi kabardı.
Evet.
Burada hiç toprak yoktu.
Ne oldu?
Hiç girmiyordu buraya.
Burası kurmakta oldu. Hı? Çok büyük bahçemiz olsa alırdık böyle bir alet.
Çileklere böyle Temu'dan aparatlar aldık. Bu aparatlar böyle geliyorlar. Çileklerin yere değmesini engelliyor. Çok basit kurulumda. Şu şunları şuraya geçiriyorsunuz bir saniye. Heh, bu şekilde bu çilekleri tutup geçiriyorsunuz böyle böyle. Çok güzel oluyorlar. Yere değdiklerinde çünkü çürümeye başlıyorlar çilekler. O yere değmesini engelliyor. Vallahi maşallah Berkay abi halletti hemen. Gitti kağıtlar. <laughs> Of.
Değil mi?
Orijinalinden deneyelim.
<laughs> Tavuk horozu arkanızdan kovala.
Şimdi
Neyse buraya bir şey yapacağım zaman Mine'yi çağırırız.
<laughs>
Hemen kısa kısa kestiler. Ben şey düşünüyordum aslında. Şu YouTube'da falan tık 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 diye ev falan yapıyorlar ya, ağaç kendi başına böyle adam mesela çıkıyor.
Hı.
Ağaç ev yapıyor tek başına.
Ha evet.
Tık tık, sadece hiç konuşmuyor.
Aynen tek başına.
Sadece çivi sesi.
Evet evet. <laughs>
Dedim bir tane kamera alayım ben yapar dururum akşama kadar zaten. <laughs>
Bence de <laughs> en mantıklısı.
En azından ev yapmış olurum. Mina video çekiyor abi de. YouTube'a paylaşacak. Şey diyeceğim, bu Mina şimdi e, drone almayı düşünüyor da bu Umut'taki drone'un markası neydi?
Biraz daha mı yaklaştın?
Mini Air mi onunki? Mini Air dört Pro. Peki gözlüklü birisi mesela Mina'da şimdi gözlük var ya, onunki direkt göze geçmeli şey ekranı değil mi?
Hani göze takıyor ya maske böyle, hani görüntüyü veriyor giderek gözlük gibi.
V R gözlüğü.
V R gözlüklü. Ha tabletli onunki, ta telefonlu. E kötüsünü almış o da o zaman. Bu min, şey Digi'nin şeyi var asıl.
Lensim eriyecek.
Gözlük gibi geçiriyorsun gözüne böyle, sanki sen uçuyorsun gibi. Ha gözünde mesela kontrol edebiliyorsun gözünde falan.
Şöyle üçünü
Hmm. otuz sekiz dakika. Mina'nın alacağı şimdi şey Neo muydu?
öptüler.
Neydi? Mina senin alacağın neydi?
Neo.
Neo. Neo marka.
Digi Neo.
Digi Neo. Ha Digi Neo çift batarya yine yirmi dakika mıymış neymiş havada uçuş süresi.
Bir tam dolu bir batarya yirmi dakika.
Cansu ürünü değdirme.
Korkuyor herhalde. Evet, bu çıkan domatesler burada. Burada kalanlar. Turuncu varmış. Kırmızı çeri, siyah çeri, ovalmiş bunlar. Pembe çeri. Hatice teyzenin domatesi varmış. Bu kiminmiş? Burada bir şey yazmıyor. Bunu annem biliyordur. Ah. Bu bunlar ne? Bunların hepsi domates mi?
Hı?
Bunların hepsi domates mi?
Galiba.
Ben emin olduklarımı göstereyim de. Şunlar domates de.
Buradakiler çok güzel oldu ya. İnşallah var.